Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Burası Silivri Parkköy tarafında dalış yaptığım yer. Ee, derinlik tahmini bir buçuk iki metre civarı. Kimi yerlerde bir metreye yakın, bir metrenin altında bile olduğu oluyor. Özellikle sığ sular. Az önce geçiş yapan bir kefal sürüsü. Bu da herhalde sürüden ayrıldı tek. Buna atış yapmıyoruz. Kendi yoluna, biz kendi yolumuza. Birazdan az önce vurduğum, ilk dalış esnasında vurduğum bir mırmır. Tahmini on sekiz yirmi santim civarı. Limit üstü ben de aldım onu. Böyle de ilk siftah oldu diye kameraya benimle birlikte poz veriyor. Sonrasında tabii hemen balığı söndürdüm daha fazla acı çekmesin diye. Yine burada agaşona yattım. Derinlik bir, bir buçuk metre civarı. Evet, yine bayağı bir bekliyorum. Yani ayakta durabileceğimiz yerler. Bu derinliklerde kefaller var ve özellikle kefal mırmır avlıyorum buralarda. Başka bir balık türü yok. Normalde balık çağırıcıyla ses yaptıktan sonra varsa yakınlarda balık hemen gelmesi gerekiyor. Yine burada bir agaşon esnasında hemen kefallerin dikkatini çekiyorum ve çevreme doluşmaya başlıyorlar. Bakın birken iki üç oldular. Aralarından en iri olanı seçiyorum. Bakın ağır çekimde. Özellikle biraz evet önüne atış yapıyorum ama maalesef e, mesafe çok yakın olduğu için tam üstüne atış yapmam gerekiyordu ve kaçırdım. Bu da yine e, vurduğum saniyeleri kayıt altına alamadığım bir kefal. kırk santimetreye yakındı. Bayağı iri bir kefal bu. otuz beş kırk santim, belki daha da fazla olabilir. Bunu da elime aldıktan hemen sonra e, çok bekletmeden söndürüp çok fazla acı çekmeden hemen dizgiye takıyorum. Evet, son çırpınışları.
Yine nispeten diğer yerlere göre biraz daha derin. Tahmini bir buçuk iki metre belki üstü olabilir burasının derinliği. Yine agaşona yattım ve ses çıkardım. Hemen yakındaki kefaller zaten yaklaşmaya başlıyorlar. Mesafe aslında çok uzak değil ama yine ee, benim hatam, düzgün bir atış yapamıyorum. Ve bu da ucu ucuna kaçıyor. Evet, burayı bayağı bir ağır çekim almışız. Evet, bakın tam önündeyken atıyorum. Ve bunu da kaçırıyorum. Bunları videoyu izlerken fark ediyorum nerede hata yaptığımı. Bir dahaki avlarda bana ders olur. Yine Agaşon'da. Burası da iki metrenin altında, bir buçuk metrelerde bir yer. Bir kefal sürüsü hemen yaklaşıyor. En önde olan, evet bu iri olan. Atış yapamıyorum. Biraz yavaşlar diye beklemiştim ama yavaşlamadığı için balığı kaçırdık. Bir başka agaşon. Derinlik yine iki metre, iki metrenin üstü olabilir. Sığ sular burası hep. Yine çağrımızı yaptık. Balığı bekliyoruz. Evet. Çok yakın, çok yakın mesafe. Evet, karnından, yumuşak yerinden vurdu ve arkasından kaya olduğu için yırttı geçti. Bu da benim şanssızlığıma. Bunu da kaçırdık. Ve final. Güzel bir gün batımı manzarasıyla bir kefal bir mırmır dalışımız burada bitiyor. Seyrettiğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.